Dostlar, herkese selamlar. Bu videomuzun konusu bir işlem açmadan önce dikkat etmemiz gereken noktalar olacak. Bunu da gönüllüler grubundan bir dostumuz bizden rica etti. Bu şekilde bir video çekmemizi istedi. Biz de onun ricasını kırmadan hemen sizlerle videoyu paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi artık gönüllülere özel bir Telegram grubumuz var. Burada katıl üyesi olanlar bizimle bu Telegram grubu üzerinden anlık olarak görüşebiliyor, sohbet edebiliyor, sorularını bize yöneltebiliyor. Biz de onları elimizden geldiğince tüm ekibimiz olarak Mert ve Talha hocamız da dahil olarak yanıtlıyoruz. Peki buna nasıl katılacağım? Ben buna şu anda katılamaz mıyım diye soruyorsanız çok basit. Zaten bir katıl üyesi olduğunuz için bu şekilde anlatıyorum. YouTube kanalımıza girdiğinizde burada ayrıcalıkları görüntüle kısmı olur. Buna tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz sayfa açılır. Üyelik bölümü. Üyelik bölümünden yükselte bastığınızda bakın burada E T H abonelik, B T C abonelik ve gönülden destek var. Gönülden destekte görmüş olduğunuz gibi gönülden destek üyelerimize özel bir Telegram grubumuz var. Buraya katıldıktan sonra bizimle iletişime geçiyorsunuz. Hemen linki de sizle paylaşıp gruba dahil ediyoruz. Bunu da videoya başlamadan önce sizlere söylemiş olayım ve artık videomuza geçelim. Evet dostlar, videomuzun ilk konusu, ilk dikkat etmemiz gereken özellik aslında şu sağ yukarıda gördüğümüz iki buton. Gerçekten bu butonlar hani ilk başta gördüğümüzde izole mi açacağız, cross mu açacağız, kaldıraç oranımız ne olacak? Bunların eğitimlerini zaten sizle konuştuk. Eğitim serimizin ilk videolarında bunlar var. Eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız, eğitim serimize bakmadıysanız açıklamalar kısmında yine linki var. Buradan da eski videoları izleyebilirsiniz. Ve böylece eğer bilmiyorsanız bunların ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Ancak ben hemen bir özet geçeyim. İzole açtığımızda işlemi, yani buraya tıklayıp isolated seçtiğimizde biz burada bir işlem açtığımızda buraya koyduğumuz margin, yani buraya koyduğumuz para yalnızca o işlem için geçerli olur. Gidip de cüzdanımızda kalan diğer paraları kullanmaz. Ama siz bunu cross açarsanız göreceksiniz, bunu yaptığınızda sizin likidasyon fiyatınız oldukça aşağı seviyelerde gerçekleşir. Eğer tüm cüzdanınızda işleme girmediyseniz. Bunun sebebi aslında sizin tüm cüzdanınızı marjin olarak kullanması, yani teminat olarak kullanması. Ben o yüzden eğer yüksek kaldıraçlı bir işleme gireceksem her zaman izoleyi tercih ediyorum. Çünkü olur da dalarım, unuturum, farkında olmam. Gidip de eğer çok ciddi bir dump gelirse, çok ciddi bir düşüş gelirse ve ben long'daysam tüm cüzdanımdan olmayayım diye giderim, izole yaparım burayı ve kafam rahat olur. Ne olursa olsun yalnızca o pozisyonum likidi olur. Birincisi buydu. İkincisi dostlar, kaldıraç oranı. Siz daha önce kaldıraçlı bir işlem yapmadığınız bir pariteye geçtiğinizde, mesela örnek verelim, rastgele şuradan bir parite seçelim. E O S paritesine geçtik. Bakın ne oldu? Cross ve yirmi x'e geri döndü. Daha önce burada ayar yapmadığınız için.
Bazen şöyle bir hata yapabiliyoruz. Bizler bile yapabiliyoruz. Dalgın olduğumuzda gidiyoruz, farklı bir pariteye geçiyoruz. Daha önce onu trade etmemiş oluyoruz. Cross yirmi x şeklinde geliyor. Biz alışmışız işte buradan yüzde ona çekip market order'dan ya da limitten buradan yüzde ona falan çekip direkt emri gönderiyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki yirmi x kaldıraçlı açılmış ya da böyle düşük kaldıraçlı açtığımız paritelerde, yani mesela AVAX diyelim, işte iki kaldıraçlı açtık. Ne yapıyoruz? yüzde yüze çektiğimizi varsayalım. Yani bakiyemizin, tüm bakiyemizin iki katı kadar bir işlem açalım dedik. Burada yirmi x olunca siz bunu yüzde yüzde açınca çok ciddi bir büyüklüğe sahip oluyor açtığınız işlem. Ettiğiniz kar evet sizin için hoş olabilir ama zarara döndüğünde, pozisyon eksiye döndüğünde ciddi bir negativite oluyor. Yani oradaki kayıp sizin cüzdanınız için çok büyük bir zarara yol açabilir. O yüzden ilk dikkat edeceğimiz şey bunlar dostlar. Ve gelelim ikinci dikkat edeceğimiz konuya. İkinci konu aslında ilk konuyla yine bağlantılı, yüksek kaldıraçlı işlemler çok fazla açmamalıyız. Evet, bazı durumlar oluyor. Gerçekten pozisyona çok güveniyoruz. Böyle durumlarda belki biraz risk oranımızı artırabiliriz ama ne olursa olsun kendi bakiyemizin, yani toplam cüzdanımızın üç katından daha fazla işlem açmamaya özen göstermeliyiz. Çünkü miktar büyüdükçe, kar ve zarar durumları arttıkça psikolojimizi toparlayamayabiliyoruz. Bildiğiniz gibi zaten vadeli işlemlerde birinci önceliğimiz psikolojimiz olmalı. Eğer doğru bir psikolojiyle, doğru bir sakinlikle biz bu işlemleri açmıyorsak, yönetmiyorsak elinde sonunda kazandıklarımızı da kaybedeceğiz ya da pozisyon esnasında yanlış kararlar alacağız, erken satacağız, yanlış yerden çıkış yapacağız vesaire. Yani istemediğimiz sonuçlar ortaya çıkacak. O yüzden her zaman maksimum bakiyemizin üç katına kadar işlem açıyoruz ve stop emirlerini de unutmuyoruz. Stop emirleri konusuna da dikkat edeceğiz. Bu da ileriki maddelerden biri olacak. Ancak öncesinde trend konusu gerçekten önemli. Trendler hakkında da bir videomuz var bildiğiniz gibi. Trend yönüne göre işlem açmak diye bir videomuz var. Yine bunu açıklamalarda bulabilirsiniz. Şu an ekranda da görebiliyorsunuz. Bu videoyu da kesinlikle izleyin. Peki biz bu trendlere nereden bakacağız? Hocam bunu nereden anlayacağız? Öncelikle ister orijinal grafikte, ister TradingView'da, TradingView'un kendisini de kullanıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada öncelikle saatlikteki, dört saatlikteki, günlükteki trendleri incelememiz lazım. Bakın hemen TradingView ekranına geçeyim ben size daha net bir şekilde bu durumu göstereyim. Şu anda günlük grafiklere bakıyoruz. Günlük grafiklerde çok net bir şekilde Bitcoin'in yükselen trendde olduğunu görebiliyoruz. Zaten trendler nasıl oluşuyordu? Şu gördüğünüz olay, yani yükselen tepeler ve dipler bir yükselen trendi bize işaret ediyordu. Dipler ve tepeler yükseliyorsa bu bizim için bir yükselen trend. Aynı şekilde bu şekildeki bir grafik, yani düşen tepeler ve dipler alçalıyor sürekli. Bu da bir düşen trendti. Eğer yatayda gidiyorsa zaten örneğin buradaki gibi buna da bir yatay trend diyorduk.
Biz trendin yönüne göre kesinlikle işlem açmalıyız ve en önemlisi zaten bu trendi algılayabilmek. Burada günlükte evet bir yükselen trend var ama long mu girmem lazım? Buna emin değiliz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bir dört saatliğe geçiyoruz. dört saatlikte trend ne? Evet, dört saatlikte bir yatay trend var. Aşağıda burada kırk bin beş yüzde bir desteğimiz var. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi kırk üç bin, hatta daha temiz bir grafiğe geçeyim. Daha net göstereyim. Şu üçüncü grafiğim yüksek ihtimalle daha temiz olacaktır. Bakın burada bir desteğimiz var. Şöyle magneti de açarsam bakın kırk bin beş yüzde bir destek var. Burada da bir direnç var. kırk üç bin dört yüz kırk ikide görmüş olduğunuz gibi şu anda bir yatay trend içerisindeyiz. Bu yüzden halen daha longlamıyoruz. Nerede longlayabiliriz? Eğer buranın dibine geldiyse ve şurada görmüş olduğunuz gibi bir dönüş gördüysek buraya stopumuzu yazar longlarız. Bunu birazdan zaten konuşacağız. Geldik saatliğe. Saatlikte ne görüyoruz? Saatlikte bir düşüş yapısı görüyoruz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle şu anda long açmıyoruz. Short da açmıyoruz. Neden? Şu anda işlemin ortasındayız. Bu da üçüncü konumuz olsun. Dikkat etmemiz gereken üçüncü madde. Ortadan işleme girmemek. Dostlar ben buraya baktığımda ki bazen insanlar da soruyor. Şu an ne yapalım? Long mu açalım? Short mu açalım? Şu an hiçbir şey yapmayın. Bakın işlemsiz olmak da bir pozisyondur. Yani ben şu anda neden işleme gireyim? Ben bir fırsat görmüyorum ki. Bitcoin buraya çarpmış, buraya düşmüş, buradan yukarı sekmiş. Şu an ortada. Yani şuraya gelse buradan bir dönüş görsem diyeceğim ki tekrardan üst dirençlere doğru yol alacak. Burada bir yatay trend var dört saatlikte. O zaman ben saatlikte ya da otuz dakikalıkta gideyim bu yatayı trade edeyim. Ama işte böyle bir durum yok. Şu anda tam ortasındayız. Ne yukarıdayız short açalım, ne aşağıdayız long açalım. O yüzden ortadan işleme girmiyoruz. Niye? Ya burada işlemi açtın, stopu nereye koyacaksın? Yani ara destek, ara direnç bilmem ne, yani şu kırk iki bin sekiz yüzü desen yine problem. Çünkü o kadar güvenilir değil. Çünkü güçlü destek dirence bizim ihtiyacımız var. Eğer scalp işlem gün içinde böyle tık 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 hızlı hızlı işlem yapmıyorsan hiç bu ara seviyelere bulaşmayacaksın. Ne bekleyeceksin? kırk üç bin dört yüz kırıldı diyelim. kırk üç bin dört yüz kırıldı. Şöyle geldi Bitcoin buradan gel, retestini yaptı. Sekti yukarı devam edecek değil mi? Şuradan eğer sektiyse şöyle bir durum gördüğümüzde işte ne yaparız? Stopumuzu hemen yazarız. kırk üç bin dört yüzün altına kırk üç bin üç yüz olur, kırk üç bin iki yüz olur. Hemen altına da koymayacağız. Bunu da anlatacağım birazdan. Bu durumda işte long açılabilir. Ya da ne olur? Şöyle ters bir pozisyon olur. Düşer. Şuradan gelir tekrar yukarı doğru. İşte şöyle bir durum olursa da burada ne açılır? Short açılır. Bunlara dikkat edeceğiz. Gidip de ortadan Bitcoin yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Yazı tura atayım, böyle belirleyeyim. Daha iyi değil mi? Long mu açacağım, short mu açacağım? Bilmiyorum ve bunu bilmemek dünyanın en doğal şeyi. Bunu anlayamıyorsunuz diye kendinize kızmayın. Aslında yapmadığınız şey, dikkat etmediğiniz şey sizin ortadan işleme giriyor olmanız. Eğer yönden emin değilseniz işlem açmayın. İşlemsiz olmak da bir pozisyondur diyelim. Ortadan işleme girmemek de dördüncü dikkat edeceğimiz madde olsun. Ve gelelim beşe, stop mesafesi oldukça önemli. Dostlar spotta kafamız rahat değil mi? Yani buradan almışız, şuradan almışız, buradan almışız. Bunların bizim için bir önemi yok. Ama vadeli de önemi var. Çünkü kaldıraçlı bir işlem açıyoruz. Yani burada yüzde birlik, yüzde ikilik zararlar bizim için okey. Tüm kasanın yüzde biri, yüzde ikisi giderse kasanın büyüklüğüne göre de değişir tabii. Ama yüzde beşlik, yüzde onluk, yüzde yirmilik zararlar bizim için uzun vadede, hele bir de bunları sürekli yaparsak, yani bizim için boğada işte nasıl batıyoruz? Bitcoin yirmi binden yüz bine gitmiş, millet batmış. Nasıl oluyor? İşte böyle oluyor. O yüzden stop'a kesinlikle dikkat edeceğiz. Burada mesela bu kırılım geldi. Bitcoin'i şuradan yakaladın. İşte bu güzel. Bakın hemen ölçelim hatta long pozisyon, alış pozisyonu, tool'umuzu koyalım. Bitcoin'i şuradan yakaladım. Bakın yüzde sıfır yetmiş, yüzde sıfır seksen böyle rahat rahat bir stop koyabilirsiniz. Hedefinizi de belirlemeniz lazım. Bu da bir sonraki kural olacak. Stop'u hemen bitirelim. Stop'ta da dikkat etmeniz gereken şey. Mesela kırk üç bin dört yüz bizim e, direncimizde bir desteğe dönüştü değil mi? Şuradan sekti. Gelip de siz bunun hemen altına böyle bir stop koyarsanız işte mesafesi kısa olsun diye burada gelebilecek bir fitil, bakın mesela şurada olmuş. Şurada bir desteğimiz var. Bunun hemen altına bir fitil sarkmış. Siz gelip hemen buralara bir stop koysaydınız ya da bu seviyenin kendisine stopunuz patlayacaktı. Bitcoin bakın buradan ta buralara gelmiş. Buradaki işlemi kaçıracaktınız. O yüzden her zaman biraz mesafe koyacağız. Ya da kutuyla ölçeceğiz. Nasıl kutuyla ölçeceğiz? Bakın şuradaki fitilleri görüyor musunuz? Destek direnç bulma, zaten bunun videosu var. Yine linkini aşağıda bulabilirsiniz açıklamalar kısmında. Ama ben şöyle hemen bir özet geçeyim. Sağdan sola doğru gidiyoruz ve tepeleri buluyoruz. Bakın sağdan sola gidiyorum. Hemen şurada bir tepe buldum bakın. Bu tepenin bir fitili var değil mi? İşte bu fitilden şu kutuyu alıp şöyle çektiğim zaman ya da yatay çizgileri buraya koyduğum zaman burası Bitcoin için bir fraktal noktası oluyor. Bakın fraktal destek dirençten ziyade fraktallar böyle bulunuyor. Yani mesela geldi Bitcoin şöyle bir hareket yaptı. Biz stopu nereye koyarız? Bu frakt şuradan da biz işleme girdik diyelim. Bu stopu fraktalın altına koyarız ki hani mesafemiz de kalsın. Hatta siz ne olur ne olmaz biraz daha altına koyarsınız. Şöyle yüzde birlik bir stop, bakın şöyle yüzde birlik bir stop. Siz güvenlik marjınızı da aldınız buraya. Fraktalın da altına koydunuz. Artık zaten Bitcoin sizi buradan stop ediyorsa Bitcoin orayı kırmış düşüyordur. Ha ne olur? En kötü senaryo Bitcoin gelir böyle bir hareket yapar. Buradan yukarı gider. Siz ah stop oldum işte bak stop koymasaydım para kazanacaktım dersiniz. Ama şöyle bir şey vardır ki siz burada gidip stop olursunuz. Bir kere iki kere olursunuz. Ahvah edersiniz. Stop bir koymazsınız. Gerçekten buradan kırar aşağılara böyle gider. Buralara kırk binlere otuz sekiz binlere bir gelir. İşte siz orada stop koymamanın acısını çekersiniz. O yüzden stop her zaman koyacağız. Stop koymayıp para kazanan adam aslında para kaybetmiştir. Çünkü kurallarını bozmuştur.
Ve ileride kesinlikle ve kesinlikle bunun acısını çekecektir. O yüzden kurallarımızdan, güvenliğimizden hiçbir zaman şaşmayacağız. Bitcoin de şöyle kafayı kaldırmaya çalışıyor. İnşallah yani videonun sonuna kadar da yükselmiş olur diyelim. Umudumuz bu yönde. Ve sonraki dikkat etmemiz gereken şeye, altıncı kurala gelelim. Hedef belirlemek. Dostlar, formasyonlarda zaten bunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Yani şöyle bir formasyon örneği arayayım ben. Hatta mümkünse dört saatlikte bir formasyon örneği arayayım. Bakın buldum formasyonu. Bu günlükte bir ayı bayrağı vardı. Devasa bir hareket. Hedefine falan da gitmiş ama hani bunu yorumlamayalım. Daha ufak bir kısmını yorumlayalım. Bakın şurada da dört saatlikte yine günlükte de görülebilir bir ayı bayrağı formasyonu var. Şöyle çekelim trendlerimizi. Şurada bayrak yapımız var. Bakın şöyle üstten birleştirdim yine. Ne yapıyorduk biz burada? Bir düşüş geldiğinde bunu A B C D olarak da yorumlayanlar, isimlendirenler var. Bir düşüş geldi. Bu düşüşün ardından bir kanal içerisinde yükseldik. Aşağı yukarı paralel bir kanal. Biz ne yapıyorduk? Buradaki boyu buranın son tepesine yerleştiriyorduk. Hedeflememizi alıyorduk. Hedeflemede de gördüğünüz gibi Bitcoin ulaşmış durumda. Ha, siz daha korumacı davranmak istiyorsanız hedefe ulaşmadan da, yani buralarda falan da kar alabilirsiniz. Zaten şu yolda hafif hafif kar almak lazım, ne olur ne olmaz. Ama sonuç olarak hedef budur. Yani hedefi bu şekilde net bir biçimde belirleyebiliyoruz. Ama bu formasyon kısmında formasyon yok diyelim. Direnç kırdık. O zaman biz hedefi nereden bulacağız? O zaman şu şekilde günlüğe açarız. Eğer işlem yaptığımız parite, işlem açtığımız parite geçmişte bir direnci varsa, yani daha A T H'ını kırmamışsa, geçmişte bir direnci varsa buralardan bakabiliriz. Biz kırk dört bin beş yüzde zaten haftalardır bir direnç olduğunu konuşuyoruz. Bakın ne yapmış Bitcoin? Buralara gelmiş. Daha buralarda konuşuyorduk. kırk dört bin beş yüze gelmiş. Buraya çarpmış, aşağı inmiş değil mi? Siz işte burayı hedefleyebilirdiniz. Buraya geldiğinde ya da yaklaştığında kırk üç bin civarlarında vadeli işlemden kar alabilirdiniz. Aynı şekilde bu gerçekleşmiş. Bir hedef koyma mevzusu da bu şekilde. Ya da Bitcoin ya da herhangi bir altcoin A T H'ında diyelim. Yani artık kırmış. Bitcoin'in daha önce kırk dört bin beş yüzü geçmediğini düşünelim. Kırmış gitmiş. Burada da ne yapabiliyorsunuz? Trend temelli Fibonacci kullanabilirsiniz. Yani şurada Bitcoin'in bir yükselişi olduğunu varsayalım. Şöyle bir yükseliş. Şuradan da bir düşüş koymuş. Buradaki trend temelli Fibonacci seviyelerini şunları da hemen sileyim. E, karmaşıklık olmasın. Buradaki trend temelli Fibonacci seviyelerini kendinize hedef olarak belirleyebilirsiniz. Yani bir seviyesini, bir altı yüz on sekizi, ikiyi kendinize hedef olarak belirleyebilirsiniz. Çok hızlı yükselişlerin yaşandığı bir boğa rallisinde iki iki altı yüz on sekiz seviyeleri de hedeflenebilir seviyelerdir. Tabii farklı yöntemler de var. Temel analizle de bir hedefleme konulabilir. Ancak bu, bu videonun konusu olmasın. Farklı bir videoda size bunları anlatalım. Eğer istiyorsanız kesinlikle yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Sizin isteğiniz bizim için oldukça önemli bildiğiniz gibi. Hemen hızlıca o videoyu da yetiştiririz.
Diyelim ve hedefleme mevzusunun da bu şekilde sonuna gelelim. Altıncı dikkat etmemiz gereken kuralında. Umarım sizler için yararlı bir anlatım sağlayabilmişizdir. Kurallarımız bunlar. Yani kaldıraçlı işlem açıyorsak kaç kaldıraçlı açtığımıza, izole mi, cross mu açtığımıza, stopumuza, işleme girdiğimiz yere destekten ya da direnç kırılımından sonra işleme girmeye özen göstermeye, ortadan girmemeye, hedefimize önem veriyoruz. Bunlar belliyse, eğer stresli değilsek, uzun bir süredir kazanç sağlayamadıysak, sürekli zarar ettiysek, intikam trade atıyorsak bunu yapmamaya dikkat ediyoruz. Yani sakin bir kafayla kurallarımızı, stopumuzu, kar al noktamızı önceden belirleyerek işleme giriyoruz ve bu kurallara riayet ederek işlem açtığımızda emin olun ki başarıya daha yakın olacaksınız. İstediğiniz videoları yine videonun yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda gönüllülere özel Telegram kanalımızı yeniden hatırlatmak istiyorum. Nasıl katılacağınızı videonun başında söylemiştim. Burayı tekrar izleyerek gelmek istiyorsanız, sürekli bizimle yedi yirmi dört iletişimde bulunmak istiyorsanız o gruba da gelebilirsiniz diyelim ve videoyu noktalayalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Katıl ailesi, kendinize çok iyi bakın. Boğa geliyor. Önümüzdeki boğada hep birlikte kazanacağız. Bol kazançlar.